Dur, dur, dur. Merhaba Ahmet. Ay. Nasılsın? Git buradan öf. beğendin mi? <laughs> gel gel biraz daha kokulu gel. Aa bayıldı ya. Hadi arkadaşım saklanalım şuraya.

Ne oldu size? Çocuklar! İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Ah. Ah. Çocuklar kendinize gelin. Ah. Bu sesler de nereden geliyor? Aa. Ahmet ne oldu? Aa. neden bağırıyorsun ağrıyorsun. Ah, çocukları. <laughs> Bu ne? Ah, Bu kanatlar beni. da ne? Ay vaktir olmuşlar bunlar. Ver <laughs> burada. Ah. Ah, Ahmet. Aa. Fatma sen de mi oldun? Ay Fatma da olmuş. Ne yapacağız şimdi Ahmet? Ay Ahmet'i ısırdılar. Olamaz. Fatma kızım nereye gidiyorsun? Aa Fatma uçuyor. Fatma uçuyor gidiyor. Hulusi sen nereye gidiyorsun? Aa Hulusi de uçuyor gidiyor. Hulusi de uçtu gidiyor. Oh. Oh. Ah, oldu bana? Ay ne kadar çirkin olmuşsun ya. Çocuklar seni vampire çevirmiş. Ama değişik bir vampir. Ah, Korkunç. Korkunç. ben hiç kötü değilim ya. Hiç kötü hissetmiyorum kendimi. Ahmet kendine haberin yok. Ah. Enişte kaçayım. Ne yapacağım şimdi ya? Allah Allah ne yapmam gerekiyor acaba? Ah Evet benim sil içeceğim vardı. Bunu Ahmet'i e içireyim. Düzelsin kendine gelsin. Hadi bakalım. Hadi götürelim. Götürelim de kendine gelsin. Ahmet ne yapıyor acaba? Oturuyor daha hala. Ay Ahmet daha hala düzelmemiş. Evet. Bu hemen içeceği. Sihirli içecek bu arada bu. Bunu içireceğim. İnşallah düzelir. Allah Ahmet ay korkuyorum. Elif falan ısırma tamam mı? Ha bakalım Ahmet. Ah. Ay. Ah. Ahmet Ahmet kalk Ahmet ay düzeldi şükür ha, ah. Ahmet vampir oldun evet onu hatırlıyorsun değil mi vampir olduğunu Yok, en son biz kitap tablet mi ne geldi? Evet o gelmişti. Kokudan bayıldığımı hissedin. Ağır bir kokuda. Evet. Ondan sonra neler oldu hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya çocuklar vampir oldu onu? Aa de mi? Beni mi yaptı yoksa onlar? Evet ısırdı. Isırdılar seni vampir oldu. nerede Ya uçtular gittiler nereye gittiler yani, bilmiyorum Ahmet. Ben onların gideceği yeri yık diyor. Hadi Devlen gel. Bir yere gidebili. Yani. Hadi gel bulalım nerede acaba tavamda tamam, bu, mı kabın üstünde mi? mı Evet ondan verelim en bu, iyisi. Hadi sen düzelirse onlar da düzelir. Hadi bakalım ya sesleri duyuyor musun? Yani Ay. Sesleri geliyor burada. Her yeri haşettiler galiba. Aa, aa bak biri burada. Nerede? Tavanda mı? İşte kapının üstünde. Hülyesi nerede? Hülyesi de burada bak. <laughs> aa, ah, Fatma, Fatma'ya bak, kapı üstüne çıkmış. Evet içir Ahmet düzeltin. Ay, ne yapıyor oralarda? Sonra da bir şey gel. Hulusi'ye gel. Hulusi. Hulusi iç anneciğim iç iç iç. Ne oldu bize? Fatıma in anneciğim artık düzeldi. Uh, Hulusi de düzeldi. Çok düzeldi. Evet. Vampir olmak güzel miydi? Evet. Ya Neresi güzel ki çirkin oluyorsunuz öyle. Uçmuş anne uçtu mu? Evet uçtunuz gittiniz anne, havalandınız. Gidelim. Ne dedin? Babanız da vampir ettiğini hatırlıyor musunuz onu? Hayır, yok. Oraya. Evet, vampir oldu babanız da. Ya bunlar ne kadar enerjik, benim hiç halim kalmadı. Bir de başımıza bu geldi, bunu da başardık. Evet. Ay çocuklar, aa! size kim yaptı? <gülüyor> <gülüyor> o nerede peki? Saklanmıştır. Onu nasıl kovacağız? Nasıl kovacağız onu benim ya? Neredeydi? Nereye benim gitti ben... acaba? Nereye evet. gitmiş olabilir Ahmet? Tuvalet. <laughs> Tuvalete saklanmış olabilir. Evet. Hadi, sifonu çekelim Hadi gelin. Kesin tuvalette başka bir yere gidemez. <laughs> Ahmet gördün mü buradalar. Allah, hemen çamaşır suyunu dök de gitsin öyleyse. Evet çamaşır suyunu dökelim. Zehirlensin de gitsinler. Hadi dökülüyse. Ha dök dök dök. Evet gel, gel, gel küçüldüler gel, gel, küçüldüler. Kapat ve şu şarı çek. Evet. Ha, kapıyı yurduk. Evet gitti. gitti. Gitti gitti şükür. Hadi hadi gitti. gidelim gel. Odamıza gidelim hadi. Koşun koşun koşun. Of. Oh. Gitti Ahmet. Şey Zehirlendiler gittiler.